Dışarıda oldukça kalabalık bir grup vardı. Gördüklerimin tamamı bir giyinmiş, kıyafetleri, boyları, her şeyi birebir aynıydı. Bahçemizin içerisinde bir sağa, bir sola gidip havada süzülürcesine dolaşıyorlardı. Neden böyle bir davranış sergilediklerine dair en ufak bir fikrim yoktu. O zamanlar her ne kadar zeki ve farklı bir çocuk olsam da durduk yere gelişen olaylar hakkında özellikle hiç tecrübem olmayan konularda böyle olması normaldi. Dışarıya dikkatlice baktığımı fark eden annem yanıma gelmiş, benimle beraber dışarıya bakmaya başlamıştı ama o ana kadar herkesin gördüğünü zannettiğim şeylerin benim dışımda olan insanlarca görülmediğini anlamama neden olan o sorusunu yöneltmişti. Ne oldu anneciğim? Nereye bakıyorsun öyle dikkatlice? Onlara bakıyorum anne. Onlar kim? Beni kurtaranlar anne. Neredeler şu an? Ben göremedim. Ağaçların arkasında falan mı? Annemin bu sözüyle bütün dikkatimi anneme çevirip, hayır anne. Bahçenin her yerindeler ve oldukça kalabalıklar. Annem bahçeye tekrar bakıp bir şey göremeyince oldukça şaşkın bir ifadeyle bana döndü ve ne görüyorsun Süleyman? Bana anlatır mısın? Ben bana ona yalan söylediğimi düşünerek kızmasını beklerken daha evvel hiç bu şekilde bir şey yaşamamış olmam ve bana kızacaklarını bilsem de her daim doğruyu söylediğimden dolayı farklı bir olay olduğunu anlamış gibi bakıyordu bana. Başımı yeniden camdan tarafa çevirip bakmaya ve ne görüyorsam birebir anlatmaya başlamıştım. Sürekli hareket ettikleri için sayılarını net olarak sayamamıştım ama kırk üzeri çarşaflı insan var anne. Hepsi kadın mı yani? Hayır anne. Nasıl eminsin bundan Süleyman? Bakışları anne, bakışları. Suratları ya da vücutları görünmese de bakışlarından anlıyorum. Bazıları çok sevecen bakıyor, bazıları çok öfkeli. Bazıları ise çok korkunç bakıyorlar. Başka neler görüyorsun Süleyman? Tedirginler anne. Hem de çok tedirginler. Nereden anladım bunu? Sürekli bir o yana bir bu yana gidiyorlar. Hep bahçe duvarına kadar gidip sonra çok alakasız bir yöne dönüp o taraftan da bahçe sınırına kadar gidip sağa sola bakıp aynı şeyi başka bir yöne giderek tekrarlıyorlar anne. Kafamı anneme çevirdiğimde kollarında olan tüylerin soğukta dikelmişçesine kalktıklarını gördüm. Üşüdün mü anne?
Hayır oğlum, sen anlatmaya devam et. Kafamı yeniden camdan tarafa çevirip gördüklerimin hepsini anlattığımda şimdi onlara dikkatli bak oğlum. Eğer giderlerse bana söyle, tamam mı? Tamam anne. Annemden fısıltı sesleri gelmeye başladığında bahçede olanların hepsi bir anda ortadan kaybolmuştu. Anneme heyecanla gittiklerini söyledim. Annem susana kadar da ortalıkta görünmediler. Annemin susmasıyla belirdiklerinde anneme dönerek, "Anne, sen sustuğun anda geri geldiler. Böyle gidiş gelişleri kaçışma şeklinde değil. Bir anda ortadan kaybolup geri gelme şeklinde oldu." Cümlemi tamamladığımda annemin gözlerine dikkatlice baktığımda gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Ne oldu anne? Neden ağlıyorsun? Yalan söylemiyorum ben. Kendimdeyim, yemin ederim. Annem yanıma çökerek bana sarıldı ve aslan oğlum, yalan söylemediğini biliyorum. Bu yaşına kadar bir kere bile söylemedin, şimdi de söylemiyorsun. Buna eminim. Annemin gözlerinden yaşlar süzülürken korktuğunu hissetmeye başlamıştım. Neden korkuyorsun anne? Onlar bizi koruyorlar. Ben kendim için korkmuyorum Süleyman. Sana bir şey olmasından korkuyorum. Anne, bana bir şey olmaz. Siz benim yanımdayken bana hiçbir şey olmaz. Çocuk aklımla kurduğum cümleler, annemlerin beni olduğum yaştan daha olgun yetiştirmeleri ve insani vasıflar üzerine sürekli konuşmalarındandı. Annem korkuyor ve bunun nedeni benim görüp onların göremediği şeylerdi. Ben anneme gördüğümü söylememden dolayı olmuştu. Annem biraz sakinleştikten sonra evin bütün perdelerini fısıldayarak kapattı. Ardından da babamın gelme saati yaklaştığından mutfağa giderek yemek hazırlamaya koyuldu. Ama yemek yaparken de hep bir fısıltı vardı. Ben oyuncaklarımla oynuyor, annemse sofrayı kuruyordu. Babamın her zamanki geliş saati yaklaştığında ben bahçe kapısını gören pencerenin perdesini aralayarak bakmaya başladım. Babam kapıdan girdiğinde anneme babam geliyor anne diye seslendim. Babam bahçede ilerlerken çarşaflar içerisinde olanların hepsi babama saygı duyarcasına hizaya girdiler. Babamın yanından geçtiği çarşaflı ortadan kayboluyordu. Anneme bunu söylediğimde baban yürürken zikir çeker her daim. Kaybolmaları ondandır dedi. Annem onların ne olduğunu anlamış ama ben çocuk aklımla daha olayı kavrayamamıştım. Babam kapının önüne gelince hemen kapıyı fırlayıp açtım. Süleyman'ım, nasılsın oğlum? Nasıl oldun? Daha iyi misin?
İyiyim babacığım. Hoş geldin. Babam içeriye girince kapıyı kapattım ve peşinden yürümeye başladım. O ellerini yıkamaya, bense sofradaki yerime geçtim. Annem tabakları doldurup oturdu ve babam gelince yemek yemeye başladık. Yemek faslımız bittiğinde annem babama dönerek, aldıklarınızdan bir şey çıktı mı? Kıllar ve dişler normal bir köpeğe ait. Onu net şekilde anladık ama o kül benzeri yapı ne, onu anlayamadık bir türlü. Diğer arkadaşlar incelemeye devam ediyorlar. Olmazsa farklı bir yere gönderip baktıracağım. Hayatım, ben düşündüm de Süleyman'la beraber eski evimize gitsek daha iyi olur bence. Annemin bu lafıyla babamla birlikte şaşırmış, aynı anda neden diyerek anneme bakmaya başlamıştık. Bir nedeni yok hayatım. Ben burada çok sıkıldım. Hem Süleyman'ın da arkadaşları yok burada. Hem de okulu başlayacak. Sivas'ta devam etmesi onun için daha iyi olur. Annem onun için daha iyi olur kısmını bastırarak söylemişti. Bu benim yanlarından uzaklaştırılmam anlamına geliyordu. Babam anlamış olacak ki Süleyman, sen oyuncaklarınla oyna evladım. Ben annenle konuşayım biraz. Hem de bugün eksik anlattığı şeyler vardı, onları da öğrenmiş olurum. Ben ağzımı sildikten sonra yanlarından kalkıp salona geçtim. Hayatım, ne oldu? Çıkar hele ağzındaki baklayı. Babam mutfak kapısını kapattığında kapıya yakın olduğumdan konuşmalarını duyabiliyordum. Şimdi söyleyeceklerim saçma gelse de doğru olan şeyler. Ben de başta anlayamamıştım ama Süleyman'la konuştukça anladım ve emin oldum. Annem bu cümlesiyle konuşmasına giriş yapmıştı. Önce gündüz anlattıklarımı, ardından babamlar gittikten sonra anlattıklarımı anlatmıştı. En sonunda da dua okurken kaybolmalarını ve babam gelirken hepsinin kaybolduğunu söylediğimi söyleyip konuşmasını sonlandırmıştı. Babam, yahu olur mu öyle şey? Şuncacık çocuk daha, ne isterler ondan? Annem ağlamaya başlamış, bilmiyorum hayatım ama ona bir şey olmasına izin veremeyiz. Bu ne demekti şimdi? Süleyman, mutfağa gelir misin oğlum? Geliyorum baba. Mutfağın kapısını açarak içeriye girdiğimde babam elini uzatarak elimden tutmuş, yanına çekip kucağına oturtmuştu. Aslan oğlum benim. Annem bana bir şeyler anlattı ama ben senden de dinlemek istiyorum. Doğru mu annenin söyledikleri?
Doğru baba dedim ve gün içerisinde olanları eksiksiz şekilde babama anlatmaya başladım. Babam arada çayını yudumlayarak beni kesmeden dinliyordu. Bütün olanları eksiksiz anlatmış, sözlerimi tamamlayıp babama bakmıştım. Annemde olan tüylerin dikelmesi babamda da vardı. Benim için endişelenip üzülüyorlardı. Oğlum, birkaç gün boyunca dışarı çıkmıyorsun ve annenin gözünün önünden ayrılmıyorsun. Ben bir haftalığına gerekirse izin alırım. Sizi Sivas'a bırakıp dönerim. Baba, annem de sen de benim için korkuyorsunuz ama o gördüğüm şeylerden ben de başında korkuyordum. Bugün beni koruduklarını gördüğümde korkum kalmadı. Siz de korkmayın, bana bir şey olmaz. Babamlar sözlerim karşısında korkuyla gözlerime bakıyorlardı ama ben nedense oldukça rahattım. Önceden korkuyordum ama bugün o köpeğe olanları gördüğümde garip şekilde bir güven oluşmuştu içimde. Ben sözlerimi tamamladıktan sonra konular değişmeye başladı. O gece uyuyana kadar o konu açılmadı. Annem benimle beraber odama gelmiş, her yerin kapalı olduğundan emin olup bana hatırladığım duaların olup olmadığını sormuştu. Ben de sırayla hepsini okuyarak hatırladığımı göstermiştim. Odadan çıkarken eğer korkarsam ona okuduğum duaları okumamı, onların beni rahatlatacağını, eğer istersem de onlarla beraber uyuyabileceğimi söylemişti. İstemediğimi kendimden emin şekilde belirttikten sonra annem beni öperek odadan çıktı. Annem gittikten sonra ağır ağır gözlerim kapanmaya başlamıştı. Gece gene odamda dolaşan fısıltılarla uyandım. Dün geceki gibi onlar camın önünde durmuş dışarıyı seyrediyorlardı. Yerimden kıpırdamak istediğimde gene önceki gece olanları yaşıyordum ve her ne kadar korkmuyorum desem de onlar bana bu kadar yakınken korkmamam mümkün olmuyordu. Üzerimde olan ağırlıktan dolayı nefes almakta güçlük çeksem de annemin dediği şey aklıma gelmişti. Dua okursam rahatlayacaktım. Sesli olarak Eûzü Besmele çekmeye çalıştım ama sesim bir türlü çıkmıyor, her denememde ise üzerimde olan baskı daha da artıyordu. Bunu içimden yapmaya çalıştığımda ise beynimde dönüp duran düşünceler bir anda donuyor, tutulup kalıyordum. Ben ne kadar zorlamaya çalışsam da başarılı olamıyordum. En son içlerinden biri bana döndü ve sapsarı gözlerini dikti. Sağ elini peçesinin üstünden dudaklarının önüne getirerek sus işareti yaptı.
Odamda dışarıdan gelen ışıktan başka ışık kaynağı yoktu ama yüzünü bana döndüğünde karanlıkta kalıp görünmemesi gereken parmağını ve hareketlerini nasıl görebilmiştim bilmiyorum. Susmaktan başka şansım olmadığına kanaat getirmeye başlamıştım. Çünkü ne yaparsam yapayım bir değişme olmuyordu. Sabah ezanına kadar bu durum devam etmiş, uyuyamamış, öylece yatakta kıpırdamadan durmuştum. Ezan okunmaya başladığında yavaş yavaş kaybolmaya başlamışlardı. Hepsi odadan gittiğinde benim üzerimde olan baskı da yavaş yavaş kalkmaya başlamıştı. Rahatlıyordum. Tamamen hareket edebilmeye başladığımda duaları okumaya başladım. Okurken uyku bastırmaya başlamıştı. Birkaç dua anca okuyabilmiş, ardından da uyumuştum. Sabah annemin gelip alnımı öpmesiyle uyandım. Kahvaltıya indiğimizde babam sivil kıyafetleriyle oturuyordu. İşe gitmiyor musun baba? Yok oğlum. Dün dedim ya izin alacağım diye. Sabah arayıp bilgi verdim. Gidip geri kalan işlemlerimi halledip geleceğim. Sen dün konuştuklarımızı sakın unutma. Tamam, unutmam. Kahvaltımız bitince babam çıkmış, ben oyuna geçmiş, annemse evin işlerini yapmaya başlamıştı. Bir saat anca geçmişti ki gözüm cama ilişti. İstemsizce cama doğru yaklaşıp dışarıya bakmaya başladım. Onlar gene dışarıdaydılar. Bahçe içerisinde tedirgin şekilde dolaştıkları sırada arabamız bahçe kapısının önünde durdu. Babam içerisinden çıktığında eve doğru olan arabanın kapısı da açıldı. İçerisinden babamla yaşıt sayılabilecek bir adam indi. Babam ve adam bahçe kapısının önüne geldiğinde bahçe içerisinde olanların hepsi kapıya hücum edercesine ilerlemeye başladılar. Babam olanları görmüyordu. Çünkü davranışları her zamanki gibiydi ama yanında gelen adam üzerine doğru gidenleri görmüş, babamın yanından birkaç adım geriye atmıştı. Babam ne olduğunu anlamaya çalışırken adam bir anda geriye döndüğü gibi koşarak kaçmaya başladı. Babam arkasından ne kadar dur, ne oldu, nereye diye bağırsa da adam babamı duymuyor gibiydi. Evin kapısını açarak babama doğru ilerlemeye başladım. Babam oldukça şaşkın bir suratta bana doğru yürüyordu. Yanıma gelip tek dizinin üzerine çöktü ve nasılsın oğlum diye sordu. Ardından da kucağına alarak eve doğru götürmeye başladı. Baba, seninle gelen de görüyordu onları. Siz bahçeye yaklaşınca bahçe içerisinde olanlar size doğru hızla geldi, adam da görünce korkarak kaçtı.
Babam olduğu yerde durdu ve beni kucağından indirerek etrafa bir göz attı. Ardından sesli şekilde dualar okumaya başladı. Dışarıda olanlar bir bir kaybolurken babam nefes almakta güçlük çekmeye başlamıştı. Babamın elinden tutarak hepsi gitti baba dedim. Bana bakarak çok şükür dedi, ardından da annene koş, hazırlanmasını, dışarıya çıkacağımızı söyle dedi. Tamam baba diyerek koşarak eve girip anneme haber verdim. Annem dışarıya çıkarak babama nereye diye sordu. Anlatacağım hanım. Sen Sivas'a gidecekmişiz gibi hazırlan. Eğer gideceğimiz yerde sonuca ulaşamazsak Sivas'a gideceğiz dedi. Annem ikinci bir soru sormadan hızla içeriye girip önce benim eşyalarımı ve oyuncaklarımı hazırladı. Ardından da kendi eşyalarını hazırladı. Babam içinse birkaç parçalık küçük bir çanta yaptı. Babam eşyaları arabaya taşıdı, ardından da gelip bizi evden çıkardı. Evin kapısını dualar okuyarak besmele ile kilitledi. Arabaya bindiğimizde annem dayanamayarak ne oldu böyle apar topar Erkan diye sordu. İşten izin alıp buranın yerlisi birkaç kişiye sordum. Bana bu işlerden anlayan birkaç kişiyi önerdiler. Ben de en yakında olanı alıp geldim ama bahçenin önüne gelince korkuyla kaçıp gitti. Diğer isim verdikleri adamın yanına gidelim. Eğer orada da sorunu çözemezsek Sivas'a gider, orada gereken neyse yaparız. Sonuçta orada çevremiz var ve elbet bir şeyler çıkacaktır. Babamın bu son sözünden sonra gideceğimiz yere kadar kimsenin ağzını bıçak açmadı. Yol boyunca ara ara farklı yerlerde onları görmeye devam ettim. Nereye gidersek gidelim bizimle beraber geliyorlardı. Bunu babamlara söyleyip söylememe konusunda kararsız kalmıştım. Zaten benim yüzümden yeterince korkmuş ve huzursuz olmuşlardı. Onlara bunu söylersem daha da korkabilirlerdi. Uzunca bir süre yol aldıktan sonra köy benzeri şehrin az dışında olan bir yere geldik. Burada benim gördüklerime benzeyen bir sürü çarşaflı vardı ama benim ile gelenleri onlardan her nasılsa ayırt edebiliyordum. Babam evlerin arasında ağır ağır ilerlerken yolda yürüyen birinin yanına yaklaşarak arabadan indi. Adamla bir süre kısık sesle konuştuktan sonra adam yol tarif eder gibi hareketler yapmış, babam da teşekkür ederek arabaya binmişti. Yeniden yol almaya başladık. Yaklaşık beş dakika kadar ağır ağır ilerleyip bahçesi oldukça büyük olan bir evin önünde durduk. Babam geldik diyerek arabanın kapısını açınca birlikte arabadan indik. Babam elimden tuttu. Bahçe kapısından içeriye girerek eve doğru ilerlemeye başladık.
Ev diğer evlere nazaran daha yeniydi. Babam kapıyı çaldığında benden birkaç yaş küçük olan bir çocuk açtı kapıyı. Gözleri oldukça donuk bakıyordu. Önce babama, ardından anneme baktı. En sonda bana baktığındaysa varla yok arasında olan kaşlarını çattı ve geldiğimizden hiç memnun olmadığını belirtir bir tonda içeriye buyur etti bizi. Ev o dönemlere göre oldukça güzel sayılırdı. Çocuk bizi içerideki bekleme yeri gibi olan antreye aldı ve oturacağımız yerleri işaret ederek yanımızdan ayrıldı. Annem ve babam yan yana olan sandalyelere oturdular, bense babamın dizine oturdum. Birkaç dakikalık bekleyişin ardından kırklı yaşlarında babamdan birkaç yaş büyük olduğu kolaylıkla anlaşılan bir adam geldi. Bana pek güven vermedi her nedense. Adam önümüze kadar gelip durdu. Babam ayağa kalkmak için beni kucağından indirdi. Ardından da adamla tokalaşıp kendini tanıttı. Adam anneme de hoş geldin dedikten sonra bana garip garip bakmaya başladı. Bizi içeride olan odasına davet etti. Odası diğer odalara göre daha sade ve köy odasına en çok benzeyen odaydı. Anne ve babama köşede olan sedirlere geçmelerini söyledi. Ardından da bana bakarak gel bakalım delikanlı, otur şöyle karşıma dedi. Adamın gösterdiği yere geçerek oturduğumda adam önce babamlara baktı. Ardından da bana bakarak kaşlarını çattı ve neyin var evladım, bana da anlat hele dedi. Babam konuya girecekken adam eliyle sessiz olmalarını işaret etti. Ardından gözlerime bakmaya devam etti. Adama gördüklerimi anlattığımda alaycı bir tavırla demek öyle diyorsun ha dedi. Bu tavrı oldukça canımı sıkmıştı. Adam bakalım şimdi doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun anlarız dedi. Annem dayanamayarak oğlum başına bir şey geleceğini, ona çok kızacağımızı bilse bile şimdiye dek bir kez bile yalan söylemedi. Adam aynı tavırla devam edince oldukça sinirlenmeye başlamıştım. Bu yaşta bazen çocuklarda olur. Görmedikleri şeyleri görür gibi davranırlar dedi ve hanımına seslendi. Hanımı sanki bu iş için hazırda bekliyormuş gibi bize kapıyı açan çocukla beraber elinde leğen ve bir güğüm su ile içeriye girdi. Kadın da tıpkı benim gördüklerime benziyordu. Çarşaflı ve sadece gözleri açıktı. Gözlerine baktığımda adama dönerek, benim gördüklerim hanımına tıpatıp benziyor dedim.
O an adam kafasını bana çevirip şaşkınlıkla baktı. Bozuntuya vermemeye çalışarak eliyle hanımına işaret verdi. Kadın dışarıya çıktıktan sonra adam leğeni ortamıza koydu. Ardından da çocuğun pantolonunun paçalarını katlayıp elinden tutarak leğenin ortasına getirdi. Çocuk ikimizin ortasında duruyor, ne bana ne de adama bakmıyor. Sadece başı önüne eğik şekilde boş leğene bakıyordu. Hoca anlaşılmaz şekilde konuşmaya başlayınca çocuk gözlerini bana dikip elinde olsa öldürecekmiş gibi bakmaya başladı. Hoca konuştukça çocuğun tepkileri de giderek korkunçlaşmaya başlıyordu. Dördüncü bölüm yirmi, beşinci bölüm yirmi bir, altıncı bölüm yirmi iki Ocak gecesinde sizlerle olacak. Kanalımı kurmadan evvel Android marketlerde yayına başladığım mobil uygulamam Cin Otağı'nda kapsamlı bir içerik güncellemesi olduğundan birkaç gündür yoğun olarak orayla ilgileniyorum. Hikaye süreleri ve arasında olan boşlukların nedeni bu. Bir de yeterli beğeni atmamanız tabi. Eğer halen indirmediyseniz Android marketinizden kanal adımızla aratarak bulup indirebilirsiniz. Burada olmayan yüzlerce hikaye ve benzersiz resimlere yüksek çözünürlükte ulaşıp telefonunuza indirebilirsiniz. İsterseniz de sesli hikayeleri arka planda rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek emeğime ve bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.